Hocam küçük bir kendimizi tanıtalım. Zaten sizi herkes tanıyor. Ondan sonra devam edelim konuşmalarımıza.
Ben Profesör Şükrü Ersoy, Hatay Kırıkhanlıyım.
Buyurun efendim.
Aşağı yukarı 1976'da Hatay'dan çıktık. O zamandan beri İstanbul'dayız ama gönlümüz ve kafamız hep orada.
Evet.
Dolayısıyla Hatay'ı çok seviyoruz. Böyle Hatay günleri falan olunca da kaçırmadan geliyoruz.
Çok güzel.
Birazdan da belki Hatay'ın depremselliği ve afeti üzerine bazı şeyler konuşacağız.
Burada konuşacaksınız.
Sonra evet, Hatay günlerinde evet.
Çok güzel.
Teşekkür ediyorum.
Peki hocam Hatay halkına şöyle küçük mesajlar, bir açıklama yapmak ister misiniz?
Valla bizde iyi haberler yok. Yani bizdeki haberler hep mesleğimiz gereği biraz şöyle ama Hatay dünyanın en güzel yeri.
Peki öneri olarak.
Yani bunu Hataylı olduğum için söylemiyorum. Benim mesleğim açısından da çok özellikleri olan bir yer. Dolayısıyla biz de dünyadaki yabancı profesörleri bile bazı şeyleri göstermek için Hatay'a götürürüz. Yani Türkiye'nin sadece o özel kısmına. Çünkü Hatay'da görülen bazı kayalar dünyanın hiçbir yerinde yok. Sadece orada var. Orada gösteririz. O bakımdan çok özel bir yer. Zaten cennet gibi bir yer. Bir de medeniyetler şehri. Bu sözde değil. Gerçekten öyle. Yani gerek Müslümanlık tarihinde gerekse diğer dinlerle ilgili çok üst üste gelmiş medeniyetler var. Dolayısıyla Hatay kutsal bir şehir. Dünyanın da ilk 3 büyük şehri arasında, yani Roma, İstanbul ve Hatay olmak üzere.
Hocam o kadar karışık bir millet var orada. Bugüne kadar mutlu, umutlu bir şekilde yaşadılar bugüne kadar.
Tabii. Halen öyle tabii. Çok farklı gruplar olmasına rağmen gayet mutlu ve mesut yaşıyorlar.
Evet, bugüne kadar. Evet, evet, evet.
Bugüne kadar hep öyleydi. Ama bundan sonra da yine dayanışma içerisinde Hatay'ın kalkınması için ellerinden geleni yapacaklarına eminim herkesin. Biz de öyle.
Peki hocam Hatay eski günlerine kavuşacak mı?
Birincisi şunu söylemek gerekiyor. Hatay yıllardan beri üvey evlat. Yani sadece deprem için değil.
Neden hocam? Neden?
Ben bu konuda siyaseti çok sevmem ama siyasileri çok suçluyorum. Tüm partileri yanlış göçler aldı mesela Hatay. Dolayısıyla Hatay'ın yerlisi yabancı durumuna düştü. Bu çok kaldırılacak bir şey değil. Biz Dediğim gibi her dinden, her milletten insanla iç içe yaşamayı seviyoruz ama kendi öz değerlerimizi korumak adına da bazı şeylere sahip çıkmamız gerekiyor. Bunda particilik falan güdülmez. Partiler üstü davranmak gerekir. Çünkü Hatay'ın yetiştirdiği çok kıymetli insanlar var.
Evet.
Bu anlamda Hatay'a sahip çıkmaları gerekiyor. Hatay sahipsiz değil. Şu günlerde biraz ihmal edilmişliği var. Hatay'la özel olarak ilgilenilmesi gerekiyor. Çünkü 6 Şubat depremlerinde bile en çok etkilenen yer tüm iller arasında Hatay.
Evet.
Bu bakımdan Hatay'a özel yasa mı çıkarılır? Özel bir davranış şekli mi? Yani ağır hasta.
Çok geç kalındı değil mi hocam?
Dolayısıyla elbette çok geç kal.
Bazı yasaların çıkmaması için çok geç kaldı değil mi?
Tabii bu anlamda eksiklerin bir an önce giderilmesi için, eksik derken birincisi normal yaşamın sürdürülmesi için bile verilmesi gerekenlerde çok eksikler var.
Evet.
Yapı stoğumuzda sıkıntılar var. Onların bir an önce halledilmesi gerekiyor. Ekonominin bir an önce ayağa kaldırılması gerekiyor. Bunları yapmak kolay değil. Elbette kolay değil ama Hatay'da gözden çıkarılacak bir yer değil. Dolayısıyla bir an önce, ama Hataylı'nın en büyük kurtarıcısı Hataylı. Dolayısıyla herkesin el birliği içerisinde olması gerekiyor.
Evet. Çok doğru bir söz.
Yani başkasından beklemek yerine biz kendi kendimize yetmemiz gerekiyor. İşte bunun için diyorum tüm partilerin bir araya gelip birleşmesi, memleketi için çalışması gerekiyor. Ben o bakımdan biraz gönlüm ve şeyim kırık, yani kalbim kırık. Siyasiler depremden bu yana, hepsi için söylüyorum, iyi bir sınav vermediler.
Hocam, pardon, ben 1,5 ay civarında Hatay'daydım.
Çok eksikleri var.
Basın olarak. İnanılmaz. Televizyonda da anlattım. Dedim buradan oradaki gördüklerim anlatmam mümkün. İfade edemem dedim. Çok doğru dediler yani.
Doğru, yani Mehmet kardeşim de biliyordur oradaki şeyleri.
Evet.
Sıkıntılar büyük. Yani şey değil. Çünkü Hatay'ı ayrı kılan bir durum var. Bu depremde diğer iller etkilendi ama altından fay geçmiyor.
Hı hı.
Altından fay geçen tek il Hatay. Yani Samandağ, Antakya, Kırıkhan, Hassa, kuzeye doğru da İslahiye'den, Hatay'da olmamasına karşın buraların altından, yerleşimin altından fay geçiyor. Böyle durumda olan başka il yok. Dolayısıyla özel davranmak gerekiyor Hatay'a. Yani ne yapılacaksa orası için fazladan yapılması gerekiyor.
Evet.
Bu torpil geçme değil.
Peki hocam, pardon, özür dilerim.
Altını çizerek söyleyeyim, bu torpil geçmek değil.
İstanbul'dan gelen bir mühendisle ben sohbet etmiştim. Dedi ki burayı kurtaran Erzin'de oldu bu olay. Bu Erzin'i kurtaran dedi bu dağlar. Acaba hani payı var mı sizce?
Bir miktar payı var. Şu payı var. Şunun için sağlam zeminde yapı yaptığınız zaman depremde çok etkilenmiyor. Dolayısıyla Amik Ovası'nın özellikle o yumuşak, gevşek toprağı deprem dalgalarını daha çok ilettiği için yapılar bundan çok zarar gördü. Orada ortaya çıkan ivme değerleri de yani yer çekimini geçti. Yıkımlar bundan meydana geldi. Tabii ki zeminin çok faydası var. Daha sağlam zeminlere doğru kaymak gerekiyor. Yani Antakya'da olsun, Kırıkhan'da olsun, Hassa'da olsun biraz daha kayalık zeminlere, iyi zeminlere doğru kaymak gerekiyor. Dediğim gibi Hatay dünyanın en güzel şehirlerinden bir tanesi. Elbette ayağa kalkacaktır. Çünkü kaynakları da çok.
Evet.
Verimli toprakları var. İnsanları da güzel. Dolayısıyla bir dayanışma içerisinde en kısa zamanda destek olsa da olmasa da biz ayağa kalkacağız.
Çok teşekkür ederim hocam.
Estağfurullah.
Yüreğinize sağlık.
Estağfurullah.
Başkanım çok teşekkürler.